Arkadaşlar günaydın. Sabah şu an saat 6. Yani inanılmaz bir şey göstereceğim size.
Şimdi bugünün ilk durağına başlıyoruz arkadaşlar. Bugünün ilk durağı Doğanbey Köyü. Oradaki evleri ziyaret edeceğiz. O güzelliği ziyaret edeceğiz. Tarihi yapıyı ziyaret edeceğiz. Bugün ikinci gündeyiz. Dün biliyorsunuz yaklaşık 5 kapı yaptık dün. Şimdi bugün Doğan Bey'den sonra önce Doğan Bey'i gezeceğiz. Doğan Bey'den sonra Latmos dağlarına tırmanacağız. Bugünün de rotası uzun ama biraz trekkingli. Neyse, sürpriz olsun sana.
Güzel ya.
Yani hastaneyi o kadar güzel bir yere konumlandırmışlar ki. Keşke bütün hastaneler şu an bu şekilde konumlandırılsa. Gerçekten çok güzel.
Yani çok eski bir Rum açık hava müzesi de denebilir buraya. Kendileri öyle tanımlıyorlar burayı. Şimdi çıktık Doğan Bey'den. Gölyaka köyüne doğru geçiyoruz. Milas Muğla'ya. Önce Yediler Manastırı'na doğru yürüyeceğiz. Bir trekkingimiz var. Oradan Latmos'a geçeceğiz. Sonra inşallah Datça'ya doğru yola çıkıyoruz. Merhaba, biz geldik.
İlerleyin.
Bu sağa doğru bir yol dönüyor. Buradan böyle çıkacağız yukarıya şimdi ama sığacak mı?